Değerli dostlarım merhaba. Bu videomuzda ArchiCAD programının kurulum ve lisanslama işlemlerini sizlerle beraber gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Videomuzun başlangıcında belirtmek isterim. Biliyorsunuz ki biz bir eğitim kanalıyız. Sizlere eğitim ve iş hayatında destek olması adına eğitim videoları hazırlıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de bizlere destek olması adına kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, bildirim zilini açmanızı ve küçük de olsa bizlere bir teşekkür etmenizi lütfen unutmayın arkadaşlar. ArchiCAD programının yirmi altı bu yıl beş bin iki sürümünün kurulum işlemlerini gerçekleştireceğiz. Eğer bilgisayarınızda bunun bir alt sürümü mevcut ise bunu silme işlemlerini gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii silme işlemlerini gerçekleştirirken buradan şöyle yapalım. Denetim masası diyelim. Evet, silme işlemlerini gerçekleştirirken denetim masası üzerinde bulunan program kaldır özelliğini kesinlikle kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buradan yapacağınız bir kaldırma işlemi esnasında temiz bir silme işlemi gerçekleşmiyor ve haliyle yapacağınız yeni kurulum işleminde sorunlar, problemler yaşayacağınız kuvvetle ihtimal. Bundan dolayı silme işlemlerini gerçekleştirmek için sizlere Revo Uninstaller Pro programını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yaşadığım tecrübelere istinaden burada seçeceğiniz herhangi bir programın kaldır diyerek bilgisayarınızda bulunan bütün programa ait dosyaların silme işlemini bu program ile gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii silme işlemini gerçekleştirdikten sonra kesinlikle bilgisayarınızı restart yapmayı unutmayın. Programa ait linklere ulaşabilmek için açıklama bölümünde bulunan technobeyindestek et gmail nokta com mail adresi üzerinden kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan programımızın ait kurulum dosyalarının bulunduğu klasörü bu şekilde açalım.
Kurulum dosyası, update dosyası ve crack dosyası arkadaşlar. Buradan hemen üst kısımdan virüs özelliğini pasif hale getirelim. İnternetimiz aktif halde, kapatmanıza gerek yok arkadaşlar. ArchiCAD dosyasının üzerine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Gelen uyarı penceresine evet diyerek ilerleyelim arkadaşlar. Buradan next onaylayalım. Bakın bu kısımda programa ait kurulum dizini kolaylıkla buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Ben C dizinde bir kurulum işlemi gerçekleştireceğim. Next diyerek ilerleyelim. Bakın iki farklı şekilde program kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Tipik ve özel olarak. Biz buradan özel diyelim. Bakın bu kısımlarda ArchiCAD kurulumu esnasında haricen bilgisayarınıza yüklenecek dosyaların klasör halinde görebiliyorsunuz. Buradan bunları kolaylıkla iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Ben tamamıyla bir kurulum işlemi gerçekleştireceğim. Next diyerek ilerleyelim. Bu şekilde kurulum işlemi başladı arkadaşlar. Buradan şu kısma dikkat edelim. Bakın kuruluma ait bar dibe kadar yaklaşmış durumda. Fakat bu kurulum işlemlerinin tamamlandığını göstermiyor. Dikkat ederseniz buradan başlangıçta sizlere gösterdiğim üzere kütüphane klasörünün ve araçların yüklendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu kısımda cancel özelliği aktif hale gelmeden kesinlikle kurulum penceresinden çıkmıyoruz arkadaşlar. Kurulum işlemi tamamlandı. Bakın buradan ArchiCAD programının otomatik update yenileme özelliği aktif halde olsun mu? Bunu pasif hale getirelim. Next diyerek ilerleyelim. Finish diyerek bu pencereden çıkalım arkadaşlar. Sonrasında bakın hemen bu kısımda update dosyası mevcut. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Gelen uyarı penceresine evet diyelim. Next diyerek ilerliyoruz. Yine aynı şekilde buradan kurulum dizini değiştirebilirsiniz.
Evet, programa ait update dosyasının da kurulum işlemini bu şekilde tamamlamış olduk. Finish diyerek pencereyi kapatalım. Sonrasında bakın crack klasörü C T R L A yaparak tüm dosyaları bu şekilde seçelim. Kopyala diyelim. Sonrasında bakın ArchiCAD programına ait ikon.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Buradan dosya konumunu aç diyelim. Sonrasında bakın seçtiğimiz dosyaların tamamını yapıştır diyelim. Bunu tüm geçerli öğeler için yap. Devam diyelim arkadaşlar. Evet, birkaç defa masa üstünde sağ tıklayıp yenile diyelim. Sonrasında bakın ArchiCAD programı üzerine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Evet, programımız bu şekilde açılıyor. New diyelim. Kabul edelim. Continue diyerek ilerleyelim. Varsayılan şablonumuzu ArchiCAD yirmi altı template bu şekilde seçelim arkadaşlar. New. Bu şekilde ekrandan çıkalım. Buradan duvar seçili halde bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bu şekilde bir dikdörtgen çizelim. Sonrasında bakın burada üç boyutlu görünümü açalım. Bakın bu şekilde. Sonrasında bakın buradan bir kapı yerleşimi yapalım. Evet. Şu kısmı da pencere yerleştirelim. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuzda
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
ArchiCAD programının kurulum ve lisanslama işlemlerini sizlerle beraber gerçekleştirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım.